Ulan o kaza yaparsa ben geçerim buna. Geçemeyebilirim de. Hızlı gidiyor çünkü. Vallahi döndük ha. Vallahi billahi. Hadi lan. Aa, aşağı fırladım. Wow. Ay! Çık şuradan ya. Oğlum çok hızlı ya. Yemin ediyorum kontrol edemiyorum arabayı. Ya bak bu oyunun bu yönünü sevmedim ha. Beni havada zannediyor. Ulan yerdeyim ben, yerde yerde. Lan yürü lan yürü. Bizim arabada gitmiyor arkadaş. Hadi. Hadi. Merhaba oyunbozanlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels'ın yeni oyununu deniyoruz. Hot Wheels Open World. Bu beta sürümü arkadaşlar. Yeni bir oyun. Ben de bunu ilk defa deneyeceğim. İlk defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, Hot Wheels'ın yeni oyunundayız. Bakalım burada başımıza neler gelecek. Yarışlar, para toplamalar falan filan, arabalar falan çok şekil ya. Vallahi güzel yapmışlar ha. Benim hoşuma gitti. Mesela şu arabayı bir sürebiliyor muyum? Kaçırabiliyor muyum? Bu kimin arabası acaba? Bakayım sürebiliyor muyum? Süremiyoruz. Kendi arabam olması gerekiyor. Kaçıracaktım arabasını da kaçıramadık be. Olsun, ne yapalım. İlk önce buraya gidiyor. Ünlem işareti var. Gidelim bakalım burada bize ne diyecek. Geliyorum, bekle çocuğum. Lan arabayla girme oraya. Allah'ım ya. Oğlum çıksana, adamı ezdin orada ya. Bak ya, burada diyor ki hey, welcome to diyor. Are you ready to get your collection on diyor. Koleksiyondan toplamaya hazır mısın diyor. Increase your earning and speed. Hızlanmaya hazır mısın diyor. Ready for your first race. Okay diyor falan filan bir şeyler söylüyor. Şu İngilizce öğrenemedim ben. Acaba kabul et. We start get rolling. Başlayalım. Hadi bakalım. E arabam nerede benim? Bu mu? Çık la. Bu arabaya binemiyorum ben. Araba mı almam gerekiyor? Bu içerideki arabalara da bakalım. Bak burada. Dur lan, fazla koştun. Fazla koştun. Fazla koştun. Lan ne oldu? Aha oyun bu. Vallahi <laughs> oyun bozuldu. Burada böyle kaldım. Allah kahretmesin. Oyun nasıl bozulur ya? Arkadaşlar bekleyin, ben bir girip çıkıp geleceğim tekrardan. Aa, oyun bozuldu ya. <laughs> Aha tamam, geri geldik arkadaşlar ya. Az önce ne oldu öyle anlamadım. Orada oyun dondu, bir şeyler oldu. Saçma sapan kendi kendine ilerlemeye başladı. Şurada dedim bir arabaları göstereyim iki. Bak bir daha göstereceğim arabaları. Eğer yine saçma sapan bir şeyler yaşamam herhalde. Ah bak burada böyle güzel on dört bin beş yüz. Benim beş bin yüz ellim var. Oo vallahi güzel arabalar ha, bak bak. Dandik bu ya. Bu ucuz. Ucuz araba istemiyoruz arkadaşlar. Para toplayacağız arkadaşlar burada. Güzel bir araba almaya çalışacağız. Çık yukarı, hızlı koşalım bari ya. Aynen. Burada da güzelmiş ya. Değişik canavarlar falan filan. Üü, dünya kadar kaç para? yedi milyon mu? yedi milyon para mı olur ya? Keşke yedi milyon paramız olsa. Burası da son kat. Burada da herhalde en hızlı arabalar burada sanırım. dört milyonluk bir araba var. on iki milyonluk mu? Bra. sekiz milyonluk bilmem neydi. Ee, arkadaşlar bunlara benim param yetmiyor ya. Gerçekten. Benim param yetmiyor bunlara. Yetmiyor. Paramız yetmiyor. Şimdi ben gidiyorum aşağıya. Buradan bir tane araba alacağım şimdi. Bunu mu al? Bunu alıyorum ben. Tamam mı? Ah aldık bak. on numara araba. Hepsi birbirine benziyor arabaların gerçi ama. Nasıl araba? Yanıyor. Arabam nerede benim? Gel sen de tekrar konuşalım. Nice car, your collection is off to a great start diyor. Tamam başlayacağım, hadi bakalım. Arabamı ver, tamam. Acil on tane bunlardan topla diyor bana. Hani nerede arabam nerede? Ee? Ah geldi araba.
Aha da burada. Tamam, on numara. Hadi bakalım. Şimdi etrafta dolanacağız böyle. Drag race. Drag yapalım. Var mı gelecek olan? Bak bekliyorum. Aa geldi. O bayağı kişi geldi lan. Hadi bakalım başlayacağız şimdi. Direkt daha kafadan dragla başlıyoruz. Yalnız bunların arabaları benden güçlü gibi duruyor ya. Baksana adam uçtu bile zaten. Vallahi billahi gitti ya. Oo ikinci oldum ben. Adam hızlıydı bak. Vallahi adam hızlıydı. Tamam güzel. Ver para ver. Para istiyorum ben. Aa vallahi bak böyle böyle güzel para biriktiririm ben ha. Vallahi. Biraz etrafta da gezelim arkadaşlar. Tamam tamam on tane toplayacağım onlardan kardeşim. Bir dakika sakin olun ya. Aa vallahi geziyorum hep. Rank up beginner oldum. Bir şeyler oldum falanlar filanlar. Arkadaşlar böyle arabayı kullandıkça da paramız artıyor ya. Güzel. En azından o güzel ya vallahi. Ha, paramız artsın dırsın ya. Gidiyorum ben böyle. Arkadaşlar shift'e bastığımızda da şeyi açıyoruz. Turbo açılıyor. Turbo. Daha hızlı gidiyoruz öyle. Aa bak şimdi buradan uçacağım ha. Bak şimdi. Hoppa! Ay nerelere düştüm böyle. Lan dur geri gitme. Suya girme, suya girme. Bakalım haritayı gezelim arkadaşlar. Neler varmış neler yokmuş onları bir görelim. Kumda gidemiyorum bu arabayla. Bak bu kum için değil bu araba ya. Vallahi zorlanıyor. Olsun zorlansın. Bunun için başka bir şey almak lazım büyük ihtimalle arkadaşlar. Başka bir araba. Aha gidiyor. Burada ne varmış? Beni yarışa mı davet ediyor? Yarışalım be. Lan masum nerede? Yarışa başlıyoruz. Ne bu, drag yarışı mı? Yok değil. Ay, dön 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 dön. Vurma vurma vurma. Vurma lan bana vurma. Lan! Allah pis herif geldi bana vurdu orada, iyi mi ya? Aha hızlandık tamam. Gitti güle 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 güle. Ben de gitmek istemiyorum öyle. Lan çık önümden. Ay yine aşağı düştüm. Çabuk çabuk toparlan ha. Hadi bakalım. Şu an üçüncüyüm ya. Üçüncü olmak istemiyorum. Birinci olmak istiyorum ben. Ya bu araba yavaş ya. Arabamı değiştireceğim ben. Bunlarla geçemiyorum onları. Birinci uçtu gitti ama ha valla. Aa, araba çok yavaş. Ben buna yetişemem. Hadi hızlan burada biraz. Çok güzel. Hızlandık da ne oldu? Çok yavaşız ya. Şuraya bak. Gitmiyor gibi araba sanki ya. Aha bunu geçtim, bunu geçtim, bunu geçtim, bunu geçtim. Hadi lan. Ay, ay, ay. Kaybedemem ha. Geçtim bunu. Geçtim, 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 geçtim. En azından ikinci olak be. Lan yürü lan yürü. Bizim arabada gitmiyor arkadaş. Hadi. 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 Onun dibimde olduğunu biliyorum var ya. Kesin dibimde o. Aha burada hızlanacağım. Burada hızlanacağım. Burada hızlanacağım. Hızlan, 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 hızlan. Hadi lan bari ikinci olalım. Birinci çünkü uçtu gitti. Nerede oldu belli değil birinci. Aha vallahi bitiriyorum ha. Hadi bakayım. Bitmiyormuş lan burada yarış. <laughs> Bitiyor zannettim. <laughs> Hayır düşme ne olur düşme. Hayır hayır hayır. Aha finish orası. Tamam beni geçemez değil mi? Hız ver hız ver tamam. Çok güzel. Tamam. Oh be. Vallahi billahi ikinci bitirmişimdir ha. Oo güzel. Tamam güzel güzel. Paramız artsın böyle. Ara paramız artsın, seviyeler de çıksın. Tamam güzel. Yarışa mı çağırıyorsunuz kardeşim? Gelirim her türlü yarışa ben.
Allah kahretmesin, daha kafadan beni aşağıya attılar ya. Ulan o kaza yaparsa ben geçerim buna. Geçemeyebilirim de. Hızlı gidiyor çünkü. Aha. Vallahi birinci gidiyor ha şu an. Kaza bela bir şey gelmezse başımıza birinci olarak bitiririm ben bu yarışı. Çok güzel. Çok güzel. Hayır. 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 Aha vallahi bitiriyor. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Hadi. Hadi. Hoppa. Vallahi birinci bitirdim bunu ha. Ne oldu lan? Trekler. Ha, elimdeki en dandik araba ama yine de birinci olmasını biliriz kardeşim. Tamam mı? Ver ver paralarımı ver hadi. Ver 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 ver. Oğlum harita çok büyük ya. Burada benden başka araba da yok anasını satayım. Tek benim herhalde. Woohoo! Çok hızlı gidiyor. Hadi bakalım. Vallahi döndük ha. Vallahi billahi. Hadi lan. Aa aşağı fırladım. Wow! Oğlum araba yıkılmıyor resmen ya. Parçalanmıyor, hiçbir şey olmuyor. Gelin gelin, yarışacağım, yarışacağım. Hadi bakalım. Şu en sondakini belki. Aha geldi, aldım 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 aldım. Fırladım da uçtum da gittim. Düz de düştük, çok güzel. Vallahi birinci olduk kardeşim. Lan adam geçti bizi ya la. Aha. <laughs> Uçtu fırladı gitti la. <laughs> Birinci olduk burada. Mükemmel. Nerelere girdiğimde belli değil. Şurada arabamı değiştireyim bari ben. Tamam mı? Bak şimdi. Yeni araba alıyorum. Anda bunu iyi. Aynen. Al kardeşim. Oh arabaya bak. Bah. Road Charger iki nokta sıfır süper müper bir şeyler oldu. Geldi bir şeyler. Hadi bakalım. Ah geldi yeni arabam işte burada. O nasıl binmek lan arabaya? Ha, düzgün bin şuna. İyi bu fena değil ya. Valla. Daha hızlı en azından. Hadi bakalım şimdi gidip bir yarış yapalım. Neler olacak? İyi bu fena hızlanmıyor. Kimse drag yarışı yapmıyor mu? Arabam güzel ama ha. Vallahi çok güzel araba. Oradan bir şey topladım ben. Geçerken bir şey aldım oradan ama ne aldım hiç bilmiyorum ha. Aha bak burada da var. Bundan aldım. Aşağı düştüm olsun. Allah bak bu araba iyiymiş ha. Wahoo! İçeriye düştüm. Allah tam çıldırmalık yer ha. Vallahi billahi bak. Ay! Doğru araba doğru doğru. Araba kendi kendine doğrulması çok güzel. Tamam doğru. Geri gel. Hadi şu bu arabayla bir yarış yapmak istiyorum ya vallahi. Lan çıldırma. Resmen çıldırıyorum buralarda, ne olduğu belli değil. Ay! Çık şuradan ya. Tamam çık, doğru araba ha. Yarış yarış. Ben de bunda kendi kendime yarışayım. Hadi lan. Benden hızlı olamazsın koçum. Aha nereye gittim? Nereye gittim? Oha durmuyor araba. Araba durmuyor şu an. Oha çok hızlı gidiyor. Hadi ya bir yarış yapmak istiyorum ya. Yeni arabamı deneyeceğim kardeşim. Oha! Oha! Kim vurdu lan öyle bana?
Ha, driftin sonu böyle oldu. Doğru doğru. Dur dur tamam dur. Dur la dur. Hadi bakalım yarış başlayacak şimdi. Dırıdırım. Geçerim ben bunları, yerim. Vallahi geçerim ben bunları. Çok rahat yerim ha. Arabam hızlı kardeşim benim. Dön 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 dön. Burada hızlanıyoruz şimdi. Aşağıya sakın değil. Tamam çok güzel. Çok güzel. on numara beş yıldız gidiyoruz arkadaşlar. Hoppala. Bir de turboyu koyduk muydu burada? Mükemmel bir hız. Mükemmel. Hadi bakayım. Vallahi on numara yarışıyoruz ya. Allah on numara yarışıyoruz. Ha bak böyle dönüşler de var ya bak. Dışarıdan alıp içeriye doğru dönün ki daha rahat dönürsünüz arkadaşlar. Hadi bakayım. Turboyu da koyalım şimdi. Ay! Respawn respawn çabuk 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 çabuk. Gerçi yetişemez onlar bana da. Ha, şimdi fırlıyoruz. Aha. Vallahi bir önceki arabayla bak buralardan bile doğru düzgün geçemiyorduk ha. Yani yavaştık yavaştık. Tamam bu da çok hızlı. Tamam. Respawn çabuk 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 çabuk. Aşağıya hadi. Lan! Araba çıldırdı yemin ediyorum ha. Vallahi araba çıldırdı. Ne oldu diye, ne yaptınız bana diye. Aa, tamam sakin oğlum, sakin sakin koçum sakin. Bir şey yok daha, sıkıntı yok. Tamam sen birinci olacaksın da. Oğlum. Ay. Vallahi aşağıya uçtuk ya. Araba hızlı olunca kontrol etmesi de zor ya. Ya gerçekten yavaş arabayla daha iyi gidiyordum. Şuraya bak. Çıldırıyorum resmen. Burada fırlayacağız şimdi. Lan hayır ya. Oğlum çok hızlı ya. Yemin ediyorum kontrol edemiyorum arabayı. Sağa sola bir oraya bir buraya gidip duruyor. Ah. Hayır. Lan. Lan finish'e geldim. Niye gitmiyorum? Ulan yemin ediyorum saçma sapan oynadık. Yine de birinci oldum herhalde ya. Düş lan aşağıya, düşmüyor da. Vallahi billahi ya. Ha tamam. Bakayım başka araba alabilecek miyim? yetmiş binim var. Tamam tamam biliyorum. Ha bir de bunu alayım. Aldım gitti vallahi. on numara araba aldım ha. Şuraya bak. Repro Super. Mükemmel araba ya. Allah ne. Hadi bakalım. Güzel güzel. Alıyoruz. Yavaş yavaş arabaların hepsini alacağız arkadaşlar. Drive sürmeye devam et. Bak şimdi bu arabadan iniyoruz. Tamam mı? Ha geldi on numara araba geldi. Oha bu çok iyi. Wow! Tamam ya doğru ya. Airtime. Oğlum ben havada değilim ki. Ha ne oluyor? Oyun gene bug'a girdi ya. Ya bak bu oyunun bu yönünü sevmedim ha. Beni havada zannediyor. Ulan yerdeyim ben, yerde yerde. Airtime diyor. Ne sayıyorsun? Çık şuradan. Ha vallahi bak mükemmel. Evet OyunBozan ailesi. Ben size burada bu şekilde veda ediyorum. Oyun bug'a girdi. Ne olduğu belli değil. Umarım bu oyunu beğenmişsiniz. Hot Wheels'in kendi oyunuydu arkadaşlar. Yeni bir oyundu. Biz de denedik bu oyunu. Çok hoşuma gitti benim de. Bu oyunun da devamı gelecek arkadaşlar. Videolardan da yeni videolardan da haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoları likelamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz OyunBozan ailesi. Bay bay. Ben böyle drift atıyorum tek başıma. Burada böyle dönüyorum. Kaplumbağa gibi dönüyorum ha. Şuraya bak. Yazıklar olsun ne hale geldik ya.